Marmaris yaşayanına kültürel anlamda sunduğu etkinliklerine devam ediyor. Bu kez Sanat Evi ilginç bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Bu etkinlik seramik müzik aletleriyle ilgili bir seminerdi. Marmaris Belediyesi Kültür ve Sanat Evi'nde yapılan Çamuru Yoğuran Eller Bir Arada sergisinin açılışında seramik müzik aletleri tasarımıyla dikkat çeken Van 100. Yıl Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü öğretim üyesi Zafer Baykal da vardı. Baykal yaklaşık 8 yıldır üzerinde çalıştığı seramik müzik aletlerini tanıttı. Baykal ressam olmasına rağmen seramik ve müzikle alakalı bu uğraşın kendisini cezbettiğini ifade etti. Bu müzik aletlerinin dünyada bilinen adının udu olduğunu söyleyen Baykal, Afrika'da Nijerya'ya ait bir seramik müzik ritim aleti olduğunu belirtti.
Enstrümanların kökeni Afrika, Nijerya'da Igbo kabilesine ait. Yaklaşık olarak 300 yıl önce bu kabilenin yapmış olduğu formlar. Günlük kullanım aracı su taşıma aracı iken ikinci bir deliğin açılması sonucunda içinden çıkan sesin hoş bir ses olduğunu fark ediyorlar ve atalarının çıkardığı ses olduğuna inanaraktan ritüel törenlerinde bu enstrümanları kabilenin bayanları çalmaya başlıyorlar. Daha sonra giderek gelişiyor. 74'te Amerikalı bir seramik sanatçısı bunun pişirim tekniklerini öğrenip Nijerya'da Profesör Abbas Ahuvan tarafından sonra Amerika'da 5 yeni form tasarlayıp üretiyor ve profesyonel anlamda da özel bir müzik şirketi bu enstrümanları satıyor.
Anadolu'da üretilen seramik kaplardan yeni tasarımlar meydana getirdiğini söyleyen Baykal, kendi yaptığı aletlerin Afrika'da var olan müzik aletlerine göre farklı sesler çıkardığını ifade etti.
Anadolu Uduları adını verdiğim Zafudu Perküsyon serisini tasarladım. Bugüne kadar 27 tane dünyada olmayan 27 form tasarladım. Dünyada yaklaşık 19 tane udu modeli var. Giderek de bu çoğalıyor. Ben bu var olanların üzerine Anadolu medeniyetlerinden yola çıkarak ve kadın anatomisinden bu 27 tane formu tasarladım. İlk formum Zafudu'dur. Zafudu formundan sonra ikinci yaptığım Küçük Türkmen Güzeli.
Bana göre bir güzel bir Türkmen kadınını anımsatıyor. Bunun bir büyük formu var, Büyük Türkmen Güzeli. Zaleba, Libido, Ciğerpare, Gabi. En son tasarladığım Deste adını verdiğim bir form var.
Baykal, 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi ile birlikte Menemen'de üretilen seramikleri kullandıklarını söyleyerek kendi geliştirdiği müzik aletlerinde notalı ritim aletlerinin de olduğunu ifade etti.
9 Eylül Üniversitesi Seramik Bölüm Başkanı Sevim Çizer hocamın beni davetiyle onunla birlikte Menemen'deki ustalarımla beraber yeni formlar yapıp ham madde üzerinden araştırma çalışmaları yapıyoruz.